Ben sana sustum. İçimde fırtınalar kopuyor. Dik durduğuma bakma. Hani dokunsam parmak ucuyla yerle bir olacağım, dağılacağım. İç sesim yankılanıyor. İçim içimi dağılıyor. Sustuğuma bakma benim. Her yerim viran. İçten içe yanıyorum. Parçalara bölünüyorum. Her zerrem binlere bölünmüş. Ben sana sustum. İyi mi yaptım? Ölüyorum, söyleyemiyorum. Bunu da bil istemiyorum. Ah vah etmeyeli çok oldu. Damarlarımda kan katrana döndü. Susmak sevgili, susmak ölümün diğer adı. Anlatamasam da, bilmesen de ben sana sustum. Ben sana sustum sevgili.